Hoştu lan. Hoş.
Türk timini diri istiyorlar. Sungurlar Suriye-Türkiye savaşını başlatacak bir plana dahil edildiler. Başlatılacak Suriye-Türkiye savaşı için bize lazımlar. Uzun bacaklar böyle istedi.
Bizimkiler ne diyor?
İran da aynı kanaatte.
Nasıl yani?
Kürdistan'ın kurulması füzeyle Türk meclisini vurmaya bağlı. Ee, Sungurlar da burada hayati bir rol üstlenecekler.
Hayal mi görüyorum?
Yaşıyorlar. İndirin şunları.
Generali öldüremediniz. Şayet o üç baş belası dönüp beni generale rapor ederse işin bittiği gibi yeni bir İran krizi çıkacak.
Öyle ama Savama Sungurları hangi mantıkla donmaktan kurtarır? Ne güzel gebermişlerdi şimdi.
Haklısın Naza. Ama Savama onları konuşturup Türkiye aleyhine deliller bulmadan öldürmez. Bu düzeyde esir yakalamak her zaman mümkün olmaz.
Onlar ne yapar ne eder kaçarlar Fikret.
Kaçsalar bile buraya gelemeyecekler. Onlara sen engel olacaksın Naza. Onları sınıra gömeceksin.
Senden haber bekliyorum o zaman.
Sen kampa dön. Şayet Savama'dan kurtulup sınırı geçerlerse bulundukları noktayı sana bildiririm. Ben şimdi generali ziyaret etmek zorundayım.
Hadi Şahin, inat etme.
Ne oldu?
Serdar'ın adamları.
Ne istiyorsan söyle. Aç aç olmaz.
Ya iştahım yok Aslı, ısrar etme.
İyi. Ben yine de poğaça simit alacağım.
Tamam.
Nişancı Şahin'le nişanlısı Aslı.